Dayandım, dayandım.
Bak bela bela.
Tamam. Bir dakika.
Tamam. Sen hazır olduğunda.
Gide gide bir sade. Tamam abi.
O yolda öğrendim yürümeyi ben. Derde talip olup çürümeyi ben. Yanarken anladım erimeyi ben. Bir dem oldu, söndüm, küllerde sınandım. Külümü dört yana savurdu rüzgar. Nedir bu ruhumu kuşatan efkar? Bu sırrı sakın ha etme aşikar. Dediler, lal oldum, dillerde sınandım. Dillerde sınandım.
Gide gide bir söğüde dayandım, dayandım. O söğüdün nallarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün nallarına boyandım, gelin boyandım.
Dil susunca hasıl oldu muhabbet. Nasıl bilmem izahı güç garabet. Mecnun oldum bir sevdaya müebbet. Leyla'nın uğruna çöllerde sınandım. O çöllerde saklı idi sır olan, serap mıydı şu gördüğün nur olan, aşkıyla bülbülü ahüzar olan, dikenler ardında güllerde sınandım, gülde sınandım.
Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi.